Hüsamettin moduna geç Etrabe. <laughs> Şimdi buradan ne oldu? Devam ediyor muyuz?
Tamlamasıdır. Anlaştık mı? Evet, anlaştık arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İlyas Hoca geldi gençler. İlyas Hoca'ya merhaba demeden bence devam etmeyelim. Gel hocam gel.
Ne haber Kadir Hocam? Merhabalar.
Teşekkürler üstad, ne olsun.
Merhaba gençler. Kadir Hocam'a tofita getirdim.
Sizin için teşekkür ederim efendim.
<laughs> Tofita getirdim.
Tofita getirmiş.
Ne yapıyorsun?
Bak yan stüdyodan Tofita getirmek için buraya geldi.
<laughs> Aynen.
Böyle arkadaş herkese nasip olsun.
Yani değerinizi bilin. Aslında bu size.
Evet.
Nasıl? Seninki, seninki sonra. Sana pide getireceğim.
<laughs>
Sana telefon alacağım. <laughs> Ellemeli. <laughs> Tamam mı?
Bir de getirin de ekmekle yiyin.
Tamam. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
İyisiniz?
Vallahi ne olsun, isim tamlamalarında şu anda dikkat edecek hususları görüyoruz.
Abi yazına hastayım ya. Vallahi çok güzel yazdınız.
Bu videoları bir daha çekiyoruz.
Bir daha mı? Niye?
Bir daha e, öbür videolar patladığı için arkadaşlar okuyamamışlar, okuyamamışlar.
Gen... <laughs> Öyle mi? Gençler okuyamadığı için mi?
Biz okuyamadık. Biz onlar için çekiyoruz.
Helal olsun abi.
Okuyamadılarsa bir anlamı yok.
Helal olsun. Ne diyeyim?
Biz de böyle.
Çok güzel. Ne zaman bitiyor?
Birazdan ara veriyorum.
Tamam. Tamam, baskına geldim. Görüşürüz. Tamam.
Aynen.
Hadi iyi dersler.
Görüşmek üzere İlyas Hocam. Görüşürüz. Hadi. Şimdi bak.